Bir önceki dersimizde bir kare çizmiştik. Fakat bu kareyi tek tek kodlarını alt alta yazarak çizmiştik. Şimdi bu kareyi döngü kullanarak çizelim ve geliştirelim. Döngü kullanmaktaki önemli nokta bizim yapacağımız işlem birbirini tekrar ediyor olmalı veya belirli bir düzende değişiyor olmalı. Örnek veriyorum, ya her köşe aynı boyda ve aynı açıyla dönüyor olmalı ya da dönüş açısı düzenli bir artışta veya köşe uzunluğu düzenli bir büyümede, küçülmede oluyor olmalı. Eğer burada bir düzen yoksa döngü kullanamazsınız. Mesela burada köşe uzunlukları nedir? iki yüz, iki yüz, iki yüz. O zaman döngü kullanabiliriz. Ama buradaki köşe renkleri nedir? Siyah, kırmızı, yeşil, mavi. Bir düzen var mı? Ben burada döngü kullanamam köşe renklerini düşünürsem. Ama mesela istersem bu kareden yan yana sekiz tane çizmek istiyorsam o zaman her bir kareden tekrar edecek şekilde çizebilirim. Şimdi köşe renklerini atalım. Tek bir köşe renginde olsun. Hemen çalıştığında görelim. Bakın şu an köşe renkleri siyah olan bir kare yaptım. Şimdi burada döngü kullanabiliyor muyum? Bakıyorum burada standart bir durum var mı? Köşe uzunluğu iki yüz, dönüş doksan, iki yüz doksan, iki yüz doksan hepsi aynı. O zaman ben burada döngü kullanabilirim. Geliyorum. Repeat'i kaç yapacağım? Kaç köşem varsa o kadar. Yani bir, iki, üç, dört. dördün içine de her bir köşe uzunluğu ve dönüşü tekrar eden şey neyse onu koyuyorum. Diğer kodların hepsini çöpe atabilirim. Hemen deneyelim. Bakalım aynı sonucu veriyor mu? Bakın yine aynı sonuca ulaştık. Az önce sekiz satır kod yazarken şimdi döngü artı iki tane de dönen komutla beraber üç satır kodla aynı işlemi tamamlamış olduk. Bir diğer özellik, isterseniz bu döngüleri iç içe de kullanabilirsiniz. Mesela ben şimdi yan yana dört tane kare çizmek istiyorum. Yan yana dört tane kare çizmek istersem burada yapmam gerekeni önce kafamda planlamam lazım. Önce ne yapacağım? Birinci karemi çizdim. Kodum burada zaten. Bu kareyi çizdikten sonra robotumu sağa döndüreceğim. İleri gideceğim. Tekrar doğal pozisyonuna geleceğim. Ve bu kodun aynısını bir daha çalıştıracağım. Sonra tekrar sağa döneceğim. İleri gideceğim. Doğal pozisyon, yani ilk baştaki bu pozisyona döneceğim. Tekrar çalıştıracağım. O zaman hemen yapıyorum. Sağa dönüyorum.
Geliyorum. İleri gidiyorum. iki yüz gidersem bu köşe uzunluğu iki yüz olduğu için çizginin üzerine gelecek. O nedenle ben dört yüz gidiyorum. Şimdi doğal pozisyonuna döneceğim. Doğal pozisyon ne demek? Aslında ben sağa döndüm ya. Geri eski haline döneceğim. Yani tam tersine. Yani sola doksan döneceğim bu sefer de. Doğal pozisyonuna döndüm. Şimdi az önceki döngümü tekrar çalıştıracağım. Yani yukarıdaki repeat ve içindeki kodları. Ama aşağısındakileri almayacağım. Yani şurayı. Hemen deneyelim bakalım oluyor mu? Şekil oldu aslında ama bir hatamız var. Aradaki çizgiyi kaldırmayı unuttuk. O zaman ne yapıyoruz? Geliyoruz. Move robot pen up diyoruz bu sefer. İleri gidiyoruz. Sonra tekrar down koduyla beraber kalemi indiriyoruz. Hemen görelim. Şimdi iki tane çizdik. Biz dört tane çizecektik. Burada tekrar eden kısım nedir? Önce kalemi kaldır, sağa dön, ileri git, sola dön, kalemi indir ve tekrarla. O zaman ben burayı kopyalıyorum. Hemen görelim dört tane olmuş mu? Bakın dört tane kareyi yan yana çizdik. Şimdi önemli bir nokta var burada. Bakın bu kod ne kadar uzun. Çünkü ben burada kodumu uzun uzun ayrı ayrı yazdım. Şimdi gelelim bu kodu nasıl kısaltabiliriz? Burada repeat yani döngü kodunu kullanırken bizim için kritik nokta neydi? Belirli bir düzen veya aynı şeyin tekrarı. Bakın bir kare oluşturuyorum, boşluk bırakıyorum. Kare oluşturuyorum, boşluk bırakıyorum. Bakın burada bir düzen var. Bu boşluklar da eşit mi veya eşit aralıklı bir şekilde artıyor ya da azalıyor mu, değişiyor mu? Evet, eşit. O zaman ben bunu düzen içine sokabilirim. Yani döngü içine alabilirim. Nasıl alacağım? Diyorum ki sadece tekrar eden bir komut kalsın. Nedir o? Kareyi oluştur. Kalemi kaldır. İleri git. Sağa dön. ileri git. Sola dön. Kalemi indir. Tekrar eden yerim burası. O zaman ben geliyorum. Diyorum ki bir tane daha repeat aldım. Toplam dört tane kare çizeceğim. Ve bunların hepsini döngümün içine alıyorum. Böylece iç içe döngü kullanabiliyorum. Burada yaptığım işlem şu. Kodum çalışmaya başlıyor. Kalemini indirdi. Bu standart kalemim yerde başlıyorum. Birinci döngüm, üstteki döngüm bir olduğunda çalışırken içerideki diğer repeat kodu bir kare çizme kodu. Yani burada bir kare çizecek, sonra aşağı gidecek. En son kod çalışınca tekrar başa dönüp burası iki olacak. Yani üstteki döngü bir artarken içerideki her seferinde dört kere tekrar ederek çalışmış oluyor. Bu sayede iç içe döngüyle beraber Bu işlemi çok daha az bir kodla yapıyoruz. Hemen bakalım doğru çalışıyor mu kodumuz. Bakın aynı işlemi çok daha kısa bir kodla tekrar yaptık. O zaman döngü kullanmak bizim kodumuzu çok daha verimli ve kısa bir şekilde kullanmamızı, daha anlaşılır bir şekilde yazmamızı ve programımızın da daha hızlı çalışmasını sağlayan verimli bir işlem aslında. Siz de bir program yazarken buradaki algoritmayı önce düşünmelisiniz. Ne yapacaksınız? Nasıl yaparsınız? Burada bir döngü var mı? Tekrar eden nedir? Bunları kafanızda belirlediğinizde döngüleri kullanarak çok daha hızlı programlar yazabilirsiniz. Farklı bir videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.